Şekil 1'de verilen bayrak direğindeki bayrağın yerden yüksekliği kök 128 metre ve bayrağın bayrak direğin tepe noktasına uzaklığı kök 72 metredir. Bayrak şekil 1'de verilen konumda iken kök 18 metre yukarı çekilerek şekil 2'deki konuma getiriliyor. Buna göre son durumda bayrağın yerden yüksekliği bayrağın bayrak direğinin tepe noktasının uzaklığından kaç metre fazladır diyor. Şimdi bayrağın yere olan yüksekliği kök 128 metreymiş. Bunu kök dışarısına alırsam 8 kök 2 yapar. Bayrağın tepe noktasına olan uzaklığı da kök 72'ymiş. Bunu da kök dışarısına alırsam 6 kök 2 yapar. Kök 18 metre yukarı kaydıracakmışız. Kök 18'i de kök dışarısına alırsam 3 kök 2 yapar. Bayrağı 3 kök 2 yukarı kaydırırsam şu kadarlık kısmı, bir dakika. Şu kadarlık kısmı 8 kök 2 idi. O zaman 3 kök 2 yukarı kaydırırsam burası ne yapar? 8 kök 2, 3 kök 2 daha 11 kök 2 eder. Bu da 6 kök 2 idi bayrağın tepe noktasına olan uzaklığı. Onu da 3 kök 2 yukarı kaydırırsam, azaltırsam yani bayrağın tepe noktasına olan uzaklığı 6 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkartırsak 3 kök 2 olur. Bayrağın yerden yüksekliği 11 kök 2. Şurası. Bayrağın bayrak direğinin tepe noktasına uzaklığından 3 kök 2'den kaç metre fazla oluyor? Çıkartırsa kaç metre fazla? 11 kök 2'den 3 kök 2 çıkarsa 8 kök 2 yapar. Bunu da kök içerisine alırsak 8 kere 8 64. 64 ile 2'yi çarparsak kök 128 yapar. Cevabımız Bursa.